Erzincan'da Fıratlar olarak bilinen jandarma komandolar, terör örgütü PKK'ya yönelik operasyonlarını kararlılıkla sürdürüyor.
Alınan istihbarati bilgiler doğrultusunda
Fıratlar karla kaplı Mercan ve Munzur dağlarında teröristlere göz açtırmıyor.
Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri.
Refahiye Jandarma Komando Tabur Komutanlığı, teröristlerin Karadeniz'e geçiş güzergahı üzerindeki stratejik öneme sahip bölgede kuş uçurtmuyor. Tim komutanı Kıdemli Astsubay Çavuş Aykut Kambur, seçkin komando timinin zorlu görevini anlattı.
Kahraman jandarma komandolarımız Erzincan bölgesinde her türlü iklim ve hava şartlarında, özellikle zorlu kış şartlarında, ormanlık, kayalık, zor arazi kesimlerinde, Munzur ve Mercan dağlarında gece gündüz demeden 7 gün 24 saat esasına dayalı kesintisiz olarak vatandaşlarımızın huzur ve bölgenin güvenliğini sağlamaktadır.
Komandolar sabah erkenden yüksek mukavemetli kumaştan üretilen su itici özelliğe sahip yeni nanoteknolojik kamuflajları giyiyor, silahlarını kuşanıyor.
Komando timi olarak vazifemiz terör örgütü mensuplarını ara bul yok et prensibiyle arayıp bulup etkisiz hale getirmektir.
Zırhlı araçlarla göreve çıkan komandolar, dondurucu soğukta kar kalınlığının 2 metreyi bulduğu araziyi didik didik arıyor. Fıratlar timi teröristlerin kış üslenmesine geçit vermiyor. Mağara, sığınak ve barınakları bir bir bulup imha ediyor. Teröristlerin araziye yerleştirdiği patlayıcı maddeler de tespit edilerek yok ediliyor. Örgüt mensuplarının barınabileceği yerleri tek tek kontrol eden komandolar, ele geçirdiği çeşitli silah ve mühimmatlarla örgüte lojistik açıdan da ağır darbe vuruyor. Terör ve benzeri olaylara karşı her zaman teyakkuzda olan komandolar, eğitim ve tatbikatlarda da her an göreve hazırlanıyor. Tatbikatlarda yer altına gizlenmiş erzak deposu ve tuzaklanmış patlayıcıları bulma, teröristlerin bulunduğu mağaraya operasyon düzenleme senaryoları icra ediliyor. Fıratlar son 5 yılda 22 teröristi etkisiz hale getirdi. 3 teröristi sağ olarak ele geçirdi. 154 barınak, sığınak ve depo imha edildi.
Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum.